Örümcek çocuk nerede?
Aşkım dışarıda top oynuyor.
Dışarıda top mu oynuyor? Dur bakalım. Örümcek çocuk, bu soğukta nasıl top oynayabiliyorsun? Babacım oynamaya çalışıyorum. Bakıyorum da maskeni geri takmışsın. Evet baba, yüzüm üşüyor, çok soğuk. Gel bakalım sana gol atacağım, gel bakalım. Sen bana gol atamazsın. Öyle bir atarım ki oğlum feleğin şaşar. Gol geliyor, Cristiano Ronaldo ve gol! Tutamadı. <laughs> Ya of baba. Nasıl da tutamadın oğlum? Ben senin yaşın kadar futbol oynadım, futbol. Ya of, tekrar oynayalım. Hayır oğlum, tekrar oynayamayız. Benim işim var, ben gidiyorum. Oo, Tarık evini tekrardan boyuyor. Hasta mıdır nedir bu ya? Her gün evini boyuyor arkadaş. Tarık evini gene mi boyuyorsun?
Evet, kırmızı renkten sıkıldım.
Kırmızı renkten sıkıldın, şimdi yeşil renge mi geçtin?
Evet kardeşim, az bir boya kaldı.
Anladım. Ben de sana yardım edeyim Tarık'cığım.
Dur dur, yardım etme.
Edeyim Tarık, ne olacak? Şuraları da birazcık boya atayım şöyle şuralara.
Ne yapıyorsun oğlum?
Bence çok güzel oldu Tarık. Çok simetrik oldu, baksana.
Orayı çok zor boyamıştım.
Tamam Tarık, tekrar boyarsın. <laughs>
Vallahi döverim seni. Çekil git önümden.
<laughs> Tamam Tarık, kusura bakma, tamam.
Aa, aklıma bir şey geldi.
Ne geldi Tarık?
Seni şimdi bir yere götüreceğim.
Nereye götüreceksin Tarık, anlamadım. Nereye gideceğiz ki?
Beni takip et.
Takip ediyorum şu anda Tarık. Nereye gidiyorsun anlamadım.
Sen takip etmeye devam et beni.
Aa, oha! Bunlar nedir böyle Tarık?
Milyoner kalpleri.
Milyoner kalpleri mi? Demir kalp, altın kalp, elmas kalp, zümrüt kalp. İlk başta hangisinden başlayayım Tarık?
Bence demir kalpten başlayalım.
Evet Tarık, bence de başlayabiliriz. Vay be arkadaşlar, şuna bakın, 4 tane kalp. Hepsi birbirinden çok farklı. Başta demir kalbe gireceğim arkadaşlar. Acaba ne çıkacak çok merak ediyorum. Hadi bakalım, açıyorum sandığı. Aha, demir kalp. He Tarık, ben bu demir kalbi şimdi envanterime aldım. Ne olacak?
İkimiz de böyle zengin olacağız.
Aa, arabam ve motorum oldu. Yani Tarık, bu çok fazla bir zenginlik değil ama zenginlik.
Gönül zenginliği.
Aynen öyle, motorum var, arabam var, yeterli. Oo, arkada da rampa var arkadaşlar. Bu rampadan uçsam mı acaba arabamla? <laughs> Şöyle demir eşyalarım oldu arkadaşlar. Demir setim oldu. 16 tane de altın elmam oldu. Hayat bana güzel Tarık. En iyisi böyle yaşamak.
Yok canım, daha zümrüt kalbe gireceğiz.
Oo, demir kalp böyleyse zümrüt kalbi tahmin edemiyorum arkadaşlar. Oo, kırdım yanlışlıkla. Herhalde bu zümrüt kalpte arkadaşlar özel jetler falan vardır.
Kesinlikle.
Ben şimdi arkadaşlar rampadan uçacağım. Bakın arabam çok tatlı. Arabam şekil, önümden çekil. Hadi bakalım uçuş vakti. Uhu! <laughs> Uçuşa bak. Tekrar uçacağım arkadaşlar. Tekrar uçacağım. Canım istedi. Çok eğlenceliymiş bu rampadan uçmak. Hadi bakalım tekrar uçuyorum. Ohohoho! Yaşasın. Motosikletim de fena değil arkadaşlar. Bakın efsane bir motorum var artık.
Hadi altın kalbe girelim.
Altın kalbe mi? İyi tamam o zaman şu demir kalbi yerine koyayım arkadaşlar. Şöyle koyalım.
Aa, her şey gitti.
Evet Tarık, gitmesi normal değil mi? Şimdi arkadaşlar altın kalbi alacağım elime, bakalım ne olacak. Altın kalpte herhalde milyarder olacağız.
Yok ya, o zümrüt kalpte olur bence.
Neyse deneyelim bakalım arkadaşlar. Bu nasıl bir zenginlik seviyesi bakalım. Alıyorum envanterime altın kalbi. Bakın arkadaşlar altın kalp.
Bakalım ne olacak?
Ha? Ne oldu bana ya?
Asıl sana ne oldu?
Sana ne oldu asıl? Arkanda insanlar var.
Kimler var anlamadım.
Bodyguardlar var.
Ne?
Bizler Tarık'ın bodyguardlarıyız.
Aa, bodyguardlarım olmuş.
Benim niye yok?
Senin de var.
Ha? Aa, benim de bodyguardlarım olmuş. Ne duruyorsunuz burada? Gitseniz evinize.
Sizi korumakla mükellefiyetimiz bulunmakta efendim.
Beni korumakla mükellefiyetiniz mi bulunmakta? Oha, bu araba kimin?
Bu araba sizin üstünüze zimmetlidir.
Ruhsatı benim mi?
Tabii canım.
Oha, Rolls Royce. Bu arabaya bakın, efsane. Şu arabayı bir kullanmak istiyorum arkadaşlar. Oha, altın kalp de fena değilmiş yalnız. Abi kullandığım arabaya bak.
Yalnız tek başınıza gezmeniz sizin başınıza tehlike açabilir. Dilerseniz bizle gezin.
Sen mi beni koruyacaksın? Ben senden daha güçlüyüm bir kere. Bendeki kaslara bak, bak bak bak, şu heybete bak. Muzlara bak, kaslarıma bak. Asıl ben kendimi korurum, siz beni koruyamazsınız.
Bence elmas kalbe girelim.
Yok Tarık, altın kalp yeter de artar bence.
Bence elmas kalpte çok zengin olacağız.
Öyle mi diyorsun Tarık?
Evet girelim hadi.
İyi tamam. Bodyguardlar, siz elmas kalbe girdiğimiz zaman olacak mısınız?
Ne demek istediğinizi anlamıyoruz.
Aa, anlamıyorlar Tarık.
Hadi altın kalbi yerine koy.
Tamam Tarık, yerine koyacağım. Böyle arkadaşlar koyalım. Her şey gitti mi Tarık?
Evet bodyguardlarımız vardı, ne güzel.
Tamam Tarık, elmas kalpte de bence bodyguardlarımız olur. Hayatımda ilk defa bodyguardım oldu arkadaşlar. Benim bodyguard'a ihtiyacım olmadı ki hiç.
Benim de olmadı.
Hadi bakalım arkadaşlar, altın kalbi kapatalım. Şimdi sırada elmas kalp var. Bakalım elmas kalbi çok merak ediyorum. Alalım envanterimize. Ha, aldım Tarık.
Bakalım ne kadar zengin olacağız, milyoner olacağız.
Bence bu milyonerlik seviyesi daha iyi.
Ha? Başka bir yere ışınlandık.
Bu villa bizim mi şimdi?
Herhalde.
Gel bakayım Tarık. Ha, burada da bodyguard reisler var. Özlemişim sizi ya.
Biz de sizi özledik efendim. Dışarısı sizin için tehlikeli olabilir.
Ne tehlikesi be. Altı üstü Tarık arkadaşımla dışarı çıktık. Oha, mutfağa bakın. Anam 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 Tarık, bu zenginlik ne?
Ay dışarıda bir Ferrari var.
Ne Ferrari'si? Lan bu Ferrari mi Lamborghini bu?
Ferrari değil mi?
Hayır ya arkadaşlar, bu sizce Ferrari mi? Yorumlarda yazsanıza. Sen hayatında hiç böyle Ferrari gördün mü Tarık?
Bence Ferrari.
Hayır, Lamborghini. Bak Lamborghini yazıyor içinde. Ben kazandım. <laughs> Burada bir tane uçak gördüm Tarık.
Uçak mı gördün?
Evet. Oh, vallahi uçak.
Ana!
Evet arkadaşlar, uçak var. Uçağı ben kullanacağım Tarık, tamam mı?
Tamam sonra ben kullanacağım.
Tamam dur. Arkadaşlar ilk defa hayatımda uçak kullanacağım. Umarım kötü sonuçlanmaz.
İlk defa kullanıyorsan kullanma.
Kullanacağım Tarık. Oho, işte bu. Bakın arkadaşlar, villanın şu an üstünden uçuyorum. Abi villaya bakın, çok iyi ya. Aşırı iyi ya. Elmas kalp ne kadar zenginmiş arkadaşlar. Ne kadar milyonermiş. Baksanıza, çok milyoner bir villamız, çok milyoner bir uçağımız ve çok milyoner bir arabamız oldu. Bir sürü de bodyguardımız var. Kimse bize bir şey yapamaz. Neyse arkadaşlar, artık şu uçağı indirelim. Allah dur dur. Az kalsın uçağı düşürecektim. İlk kullanmama rağmen arkadaşlar fena kullanmıyorum aslında uçağı. Bayağı iyi kullandım. Of of, Lamborghini'ye bakın.
Dışarıda durmanız sizin için tehlikeli olabilir.
Bu ne robot gibi ya, Allah Allah, ne tehlikesi. Ben havuza gideceğim.
Durun, havuza çıkmak sizin için tehlike doğurabilir.
Ya bir sus bir be. Bunlar nasıl bodyguard böyle ya? Tarık?
Merhaba.
Bunlar kim?
Merhaba.
Kim bunlar?
Havuza girdim. Bunlar önüme çıktı bir anda.
Buradan.
Ne yapıyorsun oğlum?
Tarık sen nişanlı değil miydin? Bak vallahi Tarık, bak nişanlına söylerim seni bak. Böyle çapkınlıklar yapma bir daha.
Ne bileyim oğlum, yanında hediye verdiler.
Villanın yanında mı? <laughs> Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Oo, havuzumuz da var arkadaşlar, süper. Hatta cam havuzu arkadaşlar. Baksanıza çok lüks.
Hadi artık zümrüt kalbe girelim.
Zümrüt kalbi, evet doğru söylüyorsun. Evet arkadaşlar, elmas kalp de bu kadarmış. Şimdi sırada zümrüt kalp var arkadaşlar. Şimdi bu elmas kalbi elimden atacağım aşağı ve zümrüt kalbe gireceğiz. Dur ben bir üst katına bakacağım arkadaşlar. Son bir kez üst katına çıkayım. Ha, üst katında çok fazla bir şey yokmuş. Burada bir balkonu varmış. Burada da bir tane balkonu var arkadaşlar şöyle. Tamam, bu kadar. Üst katı bayağı küçükmüş alta göre. Neyse arkadaşlar, şimdi bu elmas kalbi elimden atıyorum ve eski dünyamıza geri dönüyoruz. Şöyle attım. Vay be, ne güzel zengindik Tarık. Keşke öyle kalsaydık.
Ben zümrüt kalbi çok merak ettim.
Ben de çok merak ettim arkadaşlar. Acaba zümrüt kalbe girsek mi?
Girelim mi?
Yani merak ettiysek girelim Tarık, merakımızı giderelim bari. Şunu sandığa koyalım arkadaşlar. Şöyle elmas kalbi koyduk. Tamam, şimdi zümrüt kalpli sıra arkadaşlar. Acaba zümrüt kalpli nasıl bir milyoner olacağız? Çok merak ediyorum. Hadi bakalım.
Ay!
Neredeyim ben? Neredeyim ben? Tarık? Ana, Tarık kayboldu. Arkadaşlar şu an çok bambaşka bir dünyadayım. Bu villa benim mi şimdi? Oo, garajı da var. Garajı açılıyor baksanıza. Burada bir tane batarya seti var arkadaşlar. O ışıklar açılıp kapanabiliyor arkadaşlar. Çok lüksmüş burası. Bakın arkadaşlar, şimdi size gitar çalacağım. Ben gitar ustasıyım. Gitar virtüözüyüm. Beni tanımamışsınız siz. Burası mutfağımız arkadaşlar. Burası alt katımız. Alt katımızda ne var? Aa, banyo varmış alt katta. Biraz tuvaletimi yapayım bari arkadaşlar. Tamamdır, bir ailesi, şimdi üst kata çıkıyoruz. Üst katta ne var? Ha, oturma odası. Burada ne var? Aa, oyun odası. Bakın benim YouTube plaketim. Bilgisayarım, kameram, telefonum, her şeyim burada. Zümrüt kalp de bayağı iyiymiş arkadaşlar. Her neyse, bir videonun daha sonuna gelelim. Allah! Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Burada da arkadaşlar bu arada havuzumuz var. Bu arada arkadaşlar sağda ve solda iki tane video var. İki video lütfen tıklamayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Size şimdi arabamı göstereceğim arkadaşlar. Bakın bu da benim Mustang marka arabam. Sağda solda iki tane video var, onları tıklayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.